Tarihe, memleketin demokrasisine ve hukukuna yapılmış bir darbe olarak geçecektir. Bunun kişisel ve subjektif bir değerlendirme olmadığı açıktır. Çünkü borsa buna %10'a yakın düşüşle yanıt vermiştir ve borsaya devre kesicileri almak zorunda kalmışlardır. Döviz hiç görmediği düzeyleri 40 liranın üzerine olmak üzere hem dolarda hem de euroda görmüştür. Peki ekonomide satın alınan bu olumsuz tablo acaba İstanbul'a nasıl yansıyor? An itibarıyla İstanbul trafiğinin kalbi olan Vatan Caddesi üzerindeyiz ve Vatan Caddesi tamamen trafiğe kapalı. Metrolar emniyet durağında durmuyor. Vatan Emniyete gidilen bütün yollar, ara sokakların tamamı bariyerlerle çevrilmiş. Yüz binlerce kolluk kuvvetini buraya sabahtan bu yana yığdılar. Önce Ekrem İmamoğlu'nun konutuna, sonra da buraya yığdılar. Saat 6 gibi bana haber geldi. Ekrem İmamoğlu'nun konutuna 20 araçlık bir polis, bir kolluk kuvveti geldi diye. Yalnızca 15 dakika sonra oradaydım. Eve 150 metre kala kurdukları bariyerlerle konuta avukatların, milletvekillerinin girmesini engellediler. Oysa aynı anda Ekrem İmamoğlu'nun evinde polisler vardı. Avukatın olmadığı bir arama faaliyeti söz konusu olabilir mi? Elbette olamaz. Ama bütün bu arama faaliyeti yalnızca bir avukatın gözleminde gerçekleşti. Sonra Ekrem Başkan'ı Vatan Emniyete getirdiler. Ceza Muhakemeleri Kanunu ve Evrensel Ceza Hukuku der ki bir zanlıyı eğer emniyete getirirseniz sağlık kontrolü açısından oradaki mekandan çıkartarak bir sağlık ocağına, bir hastaneye götürmek zorundasınız. Sebebi nedir bunun? Çünkü kişiye emniyet içerisinde bir kötü muamele yapılıp yapılmadığını kolluğun denetimi dışında Hipokrat yemini yapmış olan doktorların kontrolünde ortaya çıkartırsınız. Eğer siz bu kadar güvenlik önlemi nedeniyle Ekrem Başkan'ı dışarıya çıkaramıyor da hastaneyi, yani doktoru, hemşireyi buraya getirerek sağlık kontrolü yaptığınızı düşünüyorsanız bunun sağlık kontrolüyle ve ceza muhakemeleri kanunu ile uzaktan yakından alakası yoktur. An itibarıyla saat 6.30 gibi, 6.40 gibi evinden alınan ve emniyete getirilen sevgili başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun yanına iki avukatı bir yarım saat evvel girebilmiştir. Henüz içeride ne olduğunu bilmiyoruz. Çıktıkları zaman doğrudan bizimle elbette temas edecekler. Ancak şunu biliyoruz ki bütün bu saatler 23 Mart'a ayarlıdır. Eğer 23 Mart'a Cumhuriyet Halk Partisi bir ön seçim tarihi almış olmasaydı ne Ekrem İmamoğlu'na karşı 25 yılı bulan davalar ne de 5 kere siyasi yasak davası açılacaktı. Ne diploması iptal edilecekti ne de bugün gözaltına alınacaktı. Eğer bu takvim sıkıştırılmışsa mesele 23 Mart'ı baltalama meselesidir. Ancak açıkça ifade ediyorum. Türkiye'nin 81 ilinde bulunan vatandaşlarımıza buradan açıkça ilan ediyorum. Takvimimizde hiçbir değişiklik olmayacaktır. 23 Mart günü sandıklarımızı kuracağız, ön seçimimizi yapacağız. Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ilk kez 133 milletvekilinin 116'sının açık desteğini alarak adaylaştırması sürecini yaşamıştır. Bununla yetinilmemiştir. Tüzükte bir gerek olmamasına rağmen en yüksek demokratik açılımı sağlayabilmek için Ekrem İmamoğlu kendisini Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerine emanet etmiştir. Ben şunu çok açık ifade ediyorum. 1 milyon 700 bin üyemizin meselesi değildir bu mesele. Ekrem İmamoğlu'nun şahsi meselesi de değildir. Bu mesele Türkiye'de demokrasi, hukuk yaşayacak mı yoksa ölecek mi? Bunun meselesidir. Bu çerçevede
Tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
burada çok açıkça ifade etmek isterim ki kimse umutsuzluğa kapılmasın. Elbette memleketin hukuk devletinden, demokrasiden, adaletten ne kadar uzaklaştığını hep beraber yaşıyor, görüyoruz. Burada fiziken de bunu hissediyoruz. Ancak sabahtan bu yana müktesebatı çok farklı olan siyasal partilerin genel başkanlarından, yardımcılarından ve grup başkan vekillerinden gelen açık dayanışma destekleri ve elbette bunun yanında Türkiye'nin dört bir yanında yurttaşımızın bir adım bile geri atmayın ifadeleri hepimizin çok büyük bir güvenini oluşturmaktadır. Ben buradan söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu'nu örgüt kurmakla ve yönetmekle suçluyorlar ya. Evet, Ekrem İmamoğlu şu ana kadar iki tane örgütü yönetiyordu. Açıkça ifade edeyim. Bunlardan bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Elinizden 2014 yılında Beylikdüzü'nü, 2019'da iki kere İstanbul Büyükşehir'i ve 2024'te yeniden İstanbul Büyükşehir'i aldı. 4 kere alayınızı yendi. Derdiniz onun için Ekrem İmamoğlu'yla. Yıldıramayacaksınız. Hepimiz onun yanındayız. Hepimiz Ekrem İmamoğlu'nun yoldaşlarıyız.
Gün gelecek, devran Gelecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Evet, Ekrem İmamoğlu iki örgüt yönetiyor demiştik. Bunlardan bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bir diğeri Türkiye Belediyeler Birliği. Bu iki kurumun yöneticisidir Ekrem İmamoğlu. Tarih şuradan ifade ediyorum. Çok yakında Türkiye Cumhurbaşkanlığını da Ekrem İmamoğlu yönetecektir. Üçüncü kurumda o olacaktır. Şimdi bütün Türkiye'ye bir çağrım var. Bütün örgütümüze, bütün yurttaşlarımıza bir çağrım var. Bu çağrı aslında benim çağrım değil. Ben yalnızca bunun elçiliğini yapıyorum. Bu Ekrem İmamoğlu'nun çağrısıdır. Dün gece geç saatlerde evinde oturduk. Olabileceklerin hepsini öngörüyorduk. Çünkü onları tanıyoruz. Yöntemlerini, kadrolarını biliyoruz. Ekrem Başkan'a dedim ki, ne diyorsunuz? Böyle bir operasyon olursa ne yapmamız lazım? Dedi ki ben milletime güveniyorum, milletin iradesine güveniyorum. Elbette hepiniz milletin önünde, milletin yanında dayanışma içerisinde olacaksınız. Ama en az bunun kadar bir başka önemli görev var. 23 Mart'ta 81 ilde, 970 ilçede kimse sandıkları boş bırakmasın ve sandıkları patlatsın. Çünkü demokrasi o sandıktan geçiyor dedi. Ben de Ekrem Başkan'ın bu dileğini sizlerle paylaşıyorum.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Arkadaşlar, son olarak şunu ifade etmek isterim.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
Son olarak şunu ifade etmek isterim. Türkiye'de Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Bizim partimiz o tarihten 50 gün önce 9 Eylül 1923'te ilan edildi, kuruldu. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisinin bugünkü evlatlarıyız. Utanmadan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayını iptal etmeye çalışıyorlar. Utanmadan İstanbul İl Kongresi'ni iptal etmeye çalışıyorlar. Büyük bir memnuniyetle söyleyebilirim ki İl Kongresi'nde ve kurultayda Karşı karşıya kaldığımız ve yarıştığımız dostlarımız, arkadaşlarımız hepsi yanımızdadır. Cumhuriyet Halk Partisi birdir ve bütündür. Sayın eski Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'a doğru yola çıkmıştır. Yakında burada olacaktır.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok.
Şimdiki Genel Başkanımız Özgür Özel İstanbul'a girmek üzeredir. Önce konutta Dilek İmamoğlu'nu ziyaret ettikten sonra birlikte bir programı onunla organize edeceğiz ve bütün çalışmalarımızı gözden geçireceğiz. Evet, bugün 19 Mart, 23 Mart'a 4 gün var. Bunlara yönelik en büyük cevabı 23 Mart'ta dimdik onurlarımızla beraber alnımız açık olarak sandığa gitmek ve bunlara bir demokrasi dersi vermekle yaşayacağız. Hiç kimse şunu unutmasın. Cumhuriyet Halk Partisi bir adım atarsa geriye doğru memleket çöker. Eğer bir adım geri atarsak, gözlerimizden bir an korkunun küçük bir unsuru geçerse, eğer bir adım atmakta, bir mesafe almakta tereddüt edersek bir tek nefesimiz olmasın. Türkiye Cumhuriyeti var olacak, Cumhuriyet Halk Partisi var olacak. Bu darbeyi de hep beraber savuşturacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Olası bir tutuklama, olası bir kayyıma hazırlıklı mısınız peki?
Arkadaşlar şunu ifade edeyim. Yapmaya çalıştıklarını biliyoruz. Hem bir mali soruşturma hem de bir terör soruşturması yapmaya çalışıyorlar. Elbette 2016'da OHAL döneminde çıkartılan yasalarla maalesef antidemokratik kayyum uygulaması söz konusu olabilir. Ancak biz bunların hiçbirini an itibariyle olasılık dahilinde görmüyoruz. Şunun için görmüyoruz. 2019'un 31 Mart'ında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aldığımız zaman aşağı yukarı bir ay mazbata veremediler. Sonra mazbatayı verdiler. 20 küsür gün sonra mazbatayı iptal ettiler. Kimi kayyum olarak atadılar? Ali Yerlikaya'yı değil mi? İstanbul Büyükşehir'e. Yani dönemin İstanbul Valisi'ni atadılar. İstanbul Valisi'nin yaptığı ilk iş neydi? Atatürk'ün portresini, resmini duvardan çıkartıp depoya göndermek. Sonra ilk seçimde o Atatürk'ün resmi yeniden o duvara geldi. Kayyum gitmesi gereken yere gitti. Dolayısıyla kayyum siyasetinden bugüne kadar kimse yarar sağlayamadı. Bundan sonra da sağlayamaz. Ne İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne antidemokratik darbe girişimlerini asla bizim tarafımızdan kabul göremez. Onları göğsümüzde karşılarız. 102 yıl evvel nasıl savaştıysak bugün de savaşırız. Bu kadar açık, bu kadar doğru söylüyoruz.
Gözaltı sayısıyla alakalı bir bilgi geldi mi efendim?
Arkadaşlar 97 kişi mali suçlardan, 7 kişi terörle bağlantılı suçlardan, ilaveten de 2 kişi daha var. Bize ulaşan bilgi 104-105 civarında bir gözaltı olduğu yolunda. Daha yeni avukatlara kimlerle görüşmek istiyorsunuz diyerek bir irtibat kuruldu. Dolayısıyla bu kadar büyük bir soruşturmanın 23 Mart'tan hemen öncesine gelmesini bazı partilerin genel başkanları gibi adli tasarruf olarak değil, siyasi darbe olarak tanımlamakta %100 haklıyız. Bunu ifade etmek isterim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle gözaltı için toplam sayıdan bahsediyorum. Kim yakalandı, kim yakalanmadı an itibariyle benim tutamam yani.
Tamam, teşekkürler.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.